Ee, nasıl? Yani nasıl dedim. E şey, Melon Sandbox'a gelen yeni güncellemeyi göstereceğim. Yeni eşyalar falan geldi. Yeni helikopter geldi hatta. Hemen ona da bakalım. Aha, helikopter. Evet, helikopterimiz böyle. İçine insan bir, bir... Bunda bu arada güzel R P'ler yapabilirsiniz. Asker R P'si falan. Bunu sürebiliyoruz böyle Start Driving deyip. Böyle uuu. Bir dakika. Bak ne yaparsınız biliyor musunuz? Bak helikoptere follow dersiniz. Follow deriz ya, sonra start driving dersiniz. Çok iyi böyle. Takip ediyor böyle. Sanki ben nasıl sürüyormuş gibi. Kaza şeyleri de yapabilirsiniz böyle. Wii, düşüyor böyle. Güzel. Güzel bir şey. Bir de başka bir şey daha geldi. Böyle bir ekran geldi arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde artık şurada modlar yükleniyordu ya eskiden. Artık öyle bir şey yok. Bakın böyle bir loading ekranı var. Ekranı. Bu ekran böyle modlarımızın tamamı yüklendiğinde böyle gidiyor. Şimdi tekrar oyuna gireyim. Helikopteri gösterdik. Başka çok güzel bir tabanca geldi. Çok güzel. Bu, bu tabancayı da polis R P'lerinde kullanabilirsiniz. Shotgun geldi böyle. Güzel bence. Bayağı iyi. E, kullanır mısınız bilmem ama ben kesinlikle ama kesinlikle kullanırım. Bak böyle yapıyor. Böyle tutuyor, sonra ona elektrik veriyor böyle. Böyle yani. Aslında bunu şey olarak da kullanabilirsiniz. Bir dakika lan. Bak olur mu lan öyle bir şey? Dur deneyeceğim bak. Şimdi nerede lan bu? Ha, buradaymış. Tamam, şimdi Melon'u ölümsüz yapalım bir. Bu Spider-Man modu varsa, hatta Spider-Man'i boş verin, Batman de olabilir. Böyle Melon'a bir şey yaptıracağız şimdi bak. Do olur mu ki? Olur mu ki? Bak böyle o bak öyle hani olur ya böyle böyle bir şeye tutunmak için böyle atarsın. İşte bunda da öyle bir şey var, böyle bop diye şey yapıyor. Şimdi aga böyle şey yapsın. Tutu Yok, tutulmadı. Güzel güzel tutulmadı. Çok güzel. Melon at. Ana Melon, sen mal mısın? Böyle olmuyor. Şöyle yap. Yanlış yere attım. Çok çok mantıklı yanlış yere atmak. Şöyle. Aa, vallahi oldu. Vallahi oldu. Ama kopuyor böyle. O kötü biraz. Kısa süreliğine de. Başka Mechanics'e chips geldi. Çipler geldi.
Böyle çip bir sürü. Normal çip almodus böyle. Bunlar ne bilmiyorum böyle. Vallahi bunlar ne bilmiyorum ama ben bunları kullanır mıyım? Vallahi kullanırım. Örneğin bir tane robot ya R P'lerinde kullanırsınız. Örneğin size böyle bir tane R P videosu diyelim. Robota sıktınız böyle, tamam mı? Tam kafasından sıktınız. Bir dakika. Tamam böyle. Tam kafasından sıktınız, tamam mı? Sonra bu çipi küçültün siz. Küçültürsünüz. Bu kadar boyuta falan getirirsiniz böyle. Bu böyle çıkarmış gibi yani. Güzel olabilir. Güzel şey. Bak başka mekanikse güzel şeyler de geldi. Bu geldi. Bu bak bu kapıyı fazla şey yapmışlar aga. Bu kapı fazla gerçekti yani bak. Bu kapı kapı fazla gerçekçi. Yani hiç uyuşmuyor eşyalarla falan yani. Çok gerçekçi bir kapı. Kırılsaydı bence daha güzel olabilirdi. Fazla gerçekçi yapmışlar. Bu geldi başka. Başka kapı geldi. Bu geldi. Ben bu şu kamera şeyi çok sevdim, bak güzel. Bunu da kameraman da yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bak radyo geldi, timer geldi. Timer güzel bir şey bak. Süresini ayarlıyorum. Öyle göstereyim timer'ı. Böyle bir tane bomba var. Şimdi bu bombayı buna bağlayalım. Apple diyelim bak. Bunu çalıştırıyoruz. En üste geldiğinde bum diye patlayacak. En üstte değil galiba. Lan. Dur, bu bomba da olmuyormuş. Bu bomba da olmuyormuş. Ama C dörtte oluyor diye biliyorum bak. Bağlıyorum, tamam mı? Böyle. Hop. Dur. C dördü buna bağlamamız gerekiyormuş. Tamam, bir deneyelim. Olacak mı? Patlamadı. Normalde olurdu da. Normalde olurdu arkadaşlar. Saat geldi. Saat geldi bir de. Böyle. Garip bir şey. Güzel. Saat. Böyle bir şey geldi. Bu ne bilmiyorum. Bu ne işe yarıyor lan? Kalkan gibi bir şey. Bir dakika, bunu buna bağlayabilir miyim? Bu ne arkadaşlar? Siz biliyor musunuz? Set modus.
Bir dakika aga, bu ne işe yarıyor? He, bu tahmin ettiğim şey mi? Bir dakika bir açalım. Kesin olmayacak ama. Ah. Bir dakika lan, garipmiş. Tamam bak. Bu iki şey birbirine bağlı. Bunu açıyoruz. Bu, bu açılmıyor mu? Bu da no signal diyor. Bunu buna bağlıyoruz. Apple diyoruz. Ve böyle kamera var burada. Böyle yaramaz çocuklar, böyle yaramaz çocuklar demişim. Oyun, oyun videosu çekebilirsiniz. Haber şeyi de çekebilirsiniz böyle. Arka planda bu durur. Güzel bir şey bu da. Bu da işe yarar mı? Başka bunu yaptık. Bu böyle kapı. Açıldığında geçebiliyor. Bir başka radyo gelmişti değil mi? Radyo da garip bir şey. Radyo da çözemedim galiba. Bir dakika, nasıl bir şeydi ya radyo? Mechanics'e geleyim. Hızlı anlatacağım. Çünkü şarjım bitiyor. Mechanics. Mechanics ne? Yani radyo. Şimdi bunu ağır açıyorum. Buna bağlıyorum. Bağlayayım. Sinyal diyeyim. Apple diyeyim. He, kablosuz bağlantısı bu. Bu kapalı olduğunda nasıl lan? Nasıl bir şey lan bu? Chat, chat diyorum da yayındaymış gibi. Siz anladınız mı arkadaşlar? Şimdi böyle bir şey var. Bu ne işe yarıyor? Böyle iki kutuyu böyle, iki şeyi böyle yapıştırıyorsunuz buna. Bir dakika aga. Arasına yapıştırıyorduk galiba. Böyle. Tamam. Buna böyle benim lan bu. Normalde bu yapıştırıyordu ama. Böyle bir şey yani. Güzel bir şey. İşe yarar mı? Yarar bence. Belki yaramaz size ama bana belki yarar yani. Ben de bilmiyorum. Başka güzel şeyler de geldi Mechanics'te, daha bitmedi, merak etmeyin. Bu geldi. Yani bir bu geldi, tamam mı? Nothing diyor bak. Bu böyle. Bunu, bunu farklı şeyler için kullanabilirsiniz. Örneğin tarama. Tarama için kullanabilirsiniz. Edit Premet'ten de şey, örneğin ben bunu sıfır nokta bir yapayım. sıfır nokta bir yaptığımda bak çok az ileri gidiyor. Ama çok yaparsanız büyük ihtimal çok uzağa gidecek. Yani menzilini ayarlıyor. Başka buradan set mode istiyoruz. Böyle istediğiniz bir şeyi seçin buradan. Ben delete diyeceğim. Sonra böyle silmek istediğiniz bir şeyi böyle dokun. Dokunduğu anda böyle uuu diye. Tamam, bunları silerim. Başka bir şey geldi.
Dur, başka bir şey gelmiş mi? Mekanikse yok, gelmemiş. Tamam. İnsanlara bir şey gelmedi. Kılıçlara kılı... Aa, bir de bu geldi bak. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel bir şey. Bu da polis şeyi gibi, şopu gibi bir şey. Böyle bir şey böyle. Adama değdiğinde adama vurduğunda böyle çarpılıyor. Göstereyim size. Alsın melon. Diğer melon'u öyle ya hak diye vursun. Ah bak çarpıldı. Bir daha vur. Bunun gücünü ayarlayabiliyor muyuz lan? Böyle daha fazla yapmasını, böyle daha fazla çarpmasını. Şu Allah'ın belası melonlar gitsin. Yok, ayarlayabiliyormuşuz galiba. Başka silahlara bir şey görmedi değil mi? Bombalara bombalara. Tamam. İğnelere gelmedi. Kostümlere. Kostümlere de gelmemiş. Mekanik gösterdik. Burayı da gösterdik. Burayı da. Burayı. Buraya yeni bir şey gelmemiş. Ee, bir de şey var arkadaşlar. Hani eskiden böyle şey oluyordu ya. Örneğin bir dakika. Eskiden şey oluyordu hani. Bak. Makas aldım. Eskiden şey oluyordu. Böyle çok saçma bir şeydi böyle. Kırmızı falan oluyordu. Yanlışlıkla silebiliyordunuz. İşte bir şey silmek isterken başka bir şey silebiliyordunuz. Artık böyle gösteriyor böyle. Beyaz bir şey gelmiş. Ama makasımız var mı zaten? Var ama o da biraz garip böyle. Absürt bir şey. Başka ne gelmişti? Başka bir şey gelmedi galiba. Başka bir şey geldi mi? Neyse, bunu bilerek böyle yapmak istedim. Başka bir şey geldi mi? Exit'ten bakalım bir ana menü falan. Gelmişti evet, bakın bu. What sene? What? Burası gitmiş. Neyse arkadaşlar. Başka falan bana gel. Ne lan? Bir dakika. Nerede? Bu kadar da hoşçakalın, bay bay.